Kanunlarımızda hem genel şartlara göre hem de özel şartlara göre aylık bağlanmasına imkan veren maddeler bulunmaktadır. Genel şartlara göre aylık bağlama işlemlerinde belirli prim gün sayısı, sigortalılık süresi ve yaş şartının her üçünün veya ikisinin yerine getirilmesi gerekmekte olup buna göre farklı şartlarda aylık bağlanması mümkündür. Yine kanunlarımızda sigortalıların iş yerlerindeki çalışma koşulları, maluliyet ve çalışma gücü kayıp oranları, erken yaşlanma halleri gibi özel durumları göz önünde bulundurularak daha kolay şartlarla emekliliğe hak kazanabilmelerine olanak sağlayan özel şartlara yer verilmiştir. Buna göre sigortalılar yaşlılık aylığına hak kazanma genel koşullarında aranan prim gün sayısı, yaş veya sigortalılık süresi şartlarını yerine getiremedikleri halde özel durumlarından dolayı daha kolay şartlarda aylık almaya hak kazanabilmektedirler.